Ve tekerlekli sandalye kullanıyorsa bunu akülü sandalyeye değiştiriyoruz. Yani biz Fatih'te yaşayan bütün engellilerimize akülü sandalye veriyoruz. Ancak onu kullanabilecek durumda olması gerekiyor.
Ha, evet, kimler alabilir onu soracaktım.
Herkes Fatih'te oturuyorsa eğer ama en az 6, geçmişi 6 ay olmalı.
Sıraya
Onun için onu da söyleyeceğim. Herkese tekerlekli sandalye veriyor.
gelip hemen oraya taşınma durumu. Ha.
Evet, yani akülü sandalye veriyoruz zaten. Bunu yaparken de Emine Erdoğan hanımefendiyi çağırmıştık geçen yıl.
Hı hı.
Güzel işte 130 tane akülü sandalye dağıttık. Hala kuralımız geçerli. Bir problem hissettik. Şimdi insanlar çıkıyorlar artık. Ben her yerde görüyorum. Pazarda görüyorum, parklarda, meydanlarda görüyorum. Ama aküleri bitiyor. Şarj ettirmek gerekiyor. Çünkü hani 7 saat falan şarjda kalmaları gerekiyor bunların. Ve 14 veya 6 saatte dolaşabiliyorlar. Şimdi Fatih'in değişik yerlerine, merkezi yerlerine, meydanlara, parklara şarj makinesi koyuyoruz. Yani evet, yani insan biraz erken oldu eminim basın.
Şarj makinesi. Aa, çok güzel bir fikir bu.
<laughs> Neyse.
<laughs> Ama harika.
Evet. Bunu yapıyoruz. Yakında da bunun lansmanını yapacağız. Artık mesela gittiniz siz Sultanahmet'te dolaşıyorsunuz. Dünyanın sıfır noktası.
Tabii.
Dünyanın her tarafından insanların gelip gördükleri yegane yer.
Gördükleri yerler doğru.
Evet. Ama şimdi engellimiz geliyor oraya kadar. Dolaşacak, gezecek şey telaşı olmamalı. Yani şarjım, evet tabii ki yani ne yapacağım ben şarjım bitince?
Belli bir noktada kalıyordu normalde. Hı.
Gelecek orada şarjını takacak kablosunu. 15-20 dakika şarjda kaldığında onu eve götürecek kadar şarjı olabiliyor. Onun da hesabını yaptık.
Tabii. Tabii. Çok bence muhteşem bir çalışma bu.
Şimdi öyle bir çalışmamız var. Güzel bir çalışma tabii.
Gerçekten öyle.
Kesinlikle. Çünkü yani veriyorsunuz ihtiyaç.
İster
Mesela önce
bekler orada yarım saat, bir saat kalır, sonra alışverişine devam eder.
evet tabii.
Yani hani dışarıda sosyal olması, dışarıda vakit geçiriyor olması onu hayata daha motive edecek.
Tabii. Kendinden emin olmalı, kendine güvenmeli.
Kendinden emin ol, kendine güvenmeli.
Tabii. Mesela siz diyorsunuz yani pilates yaparken şey yapıyorlar, etkileniyorlar, katılıyorlar.
Eve kapanmayacak. Tabii.
Bir defa önce önemli olduklarını düşünüyorlar.
Katılıyorlar. Tabii.
Kendilerini önemsiyorlar. Önemsendiğini fark ediyorlar. Bunlar son derece önemli. Yani bazı şeyler var ki gönlüne hitap etmek son derece önemli. Yani ihtiyaçlarını karşılarsınız ama gönlüne hitap etmezseniz çok şey etkili olmaz.
Bir de şöyle, zaten çok duygusallar.
Hı hı.
Kendilerine olan, kendi kararlarını orada kendileri veriyor olabilmeleri zaten çok mühim, öyle değil mi?
Tabii tabii. Son derece önemli. Tabii.
Çünkü ya anneleri ya babaları ya bir bakıcı, yani sonuçta biri oluyor yanlarında.
Birileri var, evet. Hı.
Ve hani bugün bunu yapacağız, şunu yapacağız. Hani çocuğa nasıl yaptırırsınız? O şekilde. Ama burada artık karar onda.
Tabii.
Ben alışverişe devam edeceğim, ben gezeceğim, ben burada yemek yiyeceğim, ben burada kalacağım.
Tabii. Kalıcı.
Hani şarjını yapabilecek dolayısıyla.
Evet, tabii tabii tabii.
Çok önemli.
Böyle bir çalışmamız var.
Çok çok önemli. Ay, çok güzel şeyler bunlar. Ne güzel haberlerle gelmişsiniz.
Evet. Ülkemiz açısından güzel şeyler bunlar. Yani engellilerimiz önemseniyor.
Hı hı.
Engellilerimiz için ne gerekiyorsa işte akülü sandalye bunların en son örneği.
Ama bunlar verildikten sonra ihtiyaçlar her zaman olur. Her zaman derinleşir, her zaman artar. Bizim işimiz de zaten bunları karşılamak. Hatta bu ihtiyaçlar oluşmadan önce projelendirmek vesaire.
Hı hı.